Efendim herkese yeniden merhaba. Ukrayna'ya bakacağız her zaman olduğu gibi. Günlük takip ediyoruz ve sizler de çok yakından takip ediyorsunuz. Çünkü geleceğe dönük kaygılarınız var ve hep beraber bakıyoruz ki dünya büyük bir hesaplaşmaya doğru hızla ilerliyor ve nedense bir devlet adamları grubu veya bir devlet adamı ortaya çıkıp da ya biz ne yapıyoruz demiyor. Herkes bir e, hesaplaşma hedefinde çalışmalarını bütün hızıyla sürdürüyor. Gerçekten vahim bir dönem. Bu dönüm. E, bugün dün akşamdan başlayarak Rusya'nın çok e, psikolojik harp amaçlı bir saldırısıyla karşılaştı Ukrayna halkı. Özellikle Kiev. Niye? Çünkü e, elinde e, ucuz mal edilmiş İskender balistik füzeleri var. Ta Sovyetler Birliği döneminden kalan. Bir de en ucuzundan e, Şahin, Şahit e, dronları alıyor İran'dan ve sürekli sivil yerleşim birimlerine yağmur gibi füze ve e, drone yağıyor. Mesela sabah saatlerinde, gündüz saatlerinde artık yani genelde akşamları insanları rahatsız etmek amaçlı olarak yaptıkları bir işi tıpkı İkinci Dünya Harbi'nin son döneminde Adolf Hitler, Nazi Almanyası'nın V iki balistik füzelerin ilk örneği olan V ikilerle Londra'yı bombalaması gibi şu anda Rus lider de Kiev'i bombalıyor. Fakat enteresan bir durum var orada da, yani askeri bir analiz açısından söylemek gerekirse e, bu batılı gelişmiş hava savunma sistemlerini daha yeni yeni kullanan Ukrayna personeli çok başarılı. Hava savunma sistemleri de çok başarılı. Yani e, mesela on bir tane balistik füze atmış bu sabah ve öğlen saatlerinde, hatta saat on bir gibi. E, Zelenski ve eşi bir video yayınladılar e, şeylerinden, sosyal medya hesaplarından. Küçücük ilkokul çocukları çığlık çığlığa sığınaklara yetişmeye çalışıyorlar. Bu güzel bir şey değil. İnsanlık açısından da güzel bir şey değil ama Putin için de iyi bir şey değil. Yani insanların memleketine yağmur gibi füze yağdırıyorsun. Niçin yaptığın bile belli değil artık. Ve çocuklara hedef alıyorsun. İlkokul çocuklarını e, sığınaklara nasıl yetiştirdiklerini şaşırıyorlar. Konuşurken bile e, asabım bozuluyor. Bu durumdaki bir e, dünyada yaşamakta hiç hoş bir şey değil. Efendim on bir tane İskender füzesi ateşlendi Rusya tarafından direkt Kiev'e saat öğlen on bir saatlerinde ve hepsini vurdular. Hepsini vurdular. Demek ki e, Sovyet yapımı, sonradan Rus yapımı, işte bu tür füzelerin, bu tür balistik füzelerin Sonuç itibariyle Batı'nın geliştirmiş olduğu hava savunma sistemlerinde pek bir şey yok, etkisi yok. Ee, yani e, adamlar bunu vuruyorlar. Ee, Zelenski e, küçük çocukların korku içinde yaptığı bu çığlık atan e, şeyi yayınladı. Karısı da altına şunu yazmış, eşi Olenska, Olenska Zelenska. Uykusuz bir gecenin sabahında çocuklar koşuyor ve çığlık atıyorlar. Bu hiçbir yerde yaşanılmamalı diyor. Ee, Ukrayna Savunma İstihbarat Başkanı Kirilo Budanov bir açıklama yaptı. Dedi ki bu saldırılarla Ukrayna halkını korkutacaklarını düşünenler büyük yanılgı içinde. Patlamalar oldu. Evet, hepsini göğüsledik ama bugün herkes e, tekrardan çalışmalarını ofislerinde sürdürüyor ve kimse sizden korkmuyor. Bize bunu yapanlar bir sonuç hedefliyorlar ama o hedefe asla ulaşamayacaklar. Çok ağır misilleme yapacağız. Hiç gecikmeden ve bize yaşatmaya çalıştıklarını kendi topraklarında görecekler dedi. Zaten enteresan bir durum var. Ee, bu Belgorod valisi Vyacheslav Gladkov yirmi dört saattir e, Ukrayna füze sistemleri ve topçusunun Rusya'ya ait bu bölgedeki tüm yerleşim birimlerini resmen hedef aldığını duyurdu. Çok sayıda e, ateş edilmiş. Ukrayna Harkov bölgesine yerleşik e, güçler yirmi dört saattir sınıra yakın yerleşimleri bombalıyor. Bölgede elektrik kesintileri yaşamak durumunda kalıyoruz ve e, bazı kasabaları da topluca tahliye etmek durumunda kaldık. Yani Ukraynalılar bu Belgorod ve diğer sınır bölgelerine e, yaptıkları bu daha limitli saldırılarla esasında Kremlin'e bir şey söylüyorlar. Yani sen bizim başkentimizi bombalıyorsun, şehirlerimizi bombalıyorsun, insanlarımızın, çocuklarımızı hedef alıyorsun, sen de yaralanabilirsin. Yani biz de aynı yola gidersek senin vatandaşların da nerede yaşayacaklarını şaşırırlar mesajını vermeye başladılar ve bu gerçekten müthiş bir e, yükseliş. E, S üç yüz ve S dört yüz füzelerini de kullandığı ifade ediliyor Rusya'nın. Elindeki bütün füzelerle bir tür psikolojik baskı yapmaya çalışıyor Ukrayna halkında. Yeter artık bu savaştan bıktık, bir an önce müzakere başlasın ve ne yapılacaksa yapılsın mesajının gelmesini hedefliyor ama benim gördüğüm kadarıyla Ukrayna halkında böyle bir durum yok. Tam tersine Ukrayna halkı ordularının Rus askerlerini işgal ettikleri bölgelerden atacak bir genel taarruzuna hazırlanıyorlar kafaca ve psikolojik olarak. Ve böyle de bir durum var. Nitekim Doğu Orduları Komutanı Ukrayna'nın Oleksandr Sirinski E, Liman'ın doğusundaki cepheleri e, teftiş etti ve orada askerlere yaptığı açıklamada e, artık hazırlıkların tamamlanması gerekiyor. E, karşı taarruz zamanı çok yaklaştı. Sıcak temas hatlarında bütün senaryolara çok iyi e, çalışmalıyız, çok iyi hazırlıklı olmalıyız ve reflekslerimizi ona göre planlamalıyız diye bir konuşma yaptığı e, belirtiliyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı Devlet Genel Sekreteri Konstantin Vaschenko da taarruz e, salt askeri bir kavram değil, aynı zamanda diplomatik ve siyasi bir kavram. Düşmanın asabileştiğini izliyoruz. Gerçekten öyle. Taarruz yaklaştıkça asabileşiyor ve çok e, yıkıcı olmaya başlıyor. Çünkü ölümü beklemek ölünün, ölümün kendisinden kötüdür. Bu da doğru. Taarruzun ne zaman başlayacağını kimse bilemez. Birkaç kişi, en fazla üç kişi haricinde. Ben de tarih bilmiyorum ama çok yaklaştığını görüyorum, hissediyorum gibi bir e, durumla karşı karşıya. Esasında e, Rusya'yı, Moskova'yı, Kremlin'i giderek hırçınlaşma katsayısını arttıran gelişme e, iki yönlü ve bu da Amerikan iç politikasıyla bağlantılı. Bir, e, Donald Trump'ın yeniden başkan adayı olmasını ve kazanmasını Vladimir Putin çok istiyor. Onunla çok iyi yönetiyorlardı birlikte meselelerini. E, fakat e, Amerikan sistemi Trump'ı yeni yeni açılan mahkemeler ve soruşturmalarla sürekli baskılıyor. Ama en önemlisi e, Cumhuriyetçiler biliyorsunuz Trump'ın da e, katkısıyla bu e, Ukrayna'ya verilmekte olan yardımları vesaireyi engelleme veyahut azaltma veyahut işte zamana yayma gibi düşünceler besliyorlar. Cumhuriyetçi Parti, Demokrat Parti yönetim yapıyor çünkü bütün bunları. Fakat e, Moskova yirmi altı Mayıs'ta e, Kiev'e bir giden bir Amerikalı senatör nedeniyle çok sinirli bir hale geldi. O da Lindsey Graham. Lindsey Graham, Cumhuriyetçi Parti'nin Güney Carolina se- senatörü ve e, hakikaten e, Cumhuriyetçi Parti'nin en önemli senatörü. Benjamin Netanyahu'nun e, arkadaşı, İsrail lobisinin en güçlü adamı gibi bir sürü meziyeti olan kendince bir adam, yani çok güçlü bir senatör ve e, bu, onun ziyareti, Zelenski ile yaptığı görüşmelerde e, Desteğin tam olacağına ve Ukrayna e, savaşında Ukrayna'ya verilen Amerikan yardımlarının iki partinin uzlaşmasıyla sonsuza kadar devam edeceğini söylemesi gerçekten Putin'i çok sinirlendirdi. Bekliyor ki hani bir e, cumhuriyetçiler bu işi engeller diye. Böyle olmayacağı ifade edildi. O arada e, Lindsey Graham'ı bugün itibariyle e, Rusya e, yakalama emrini aldı. <coughs> Çünkü yirmi altı Mayıs'ta Zelenski ile yaptığı konuşmadan yapılmış bir video yayınlandığında şöyle diyordu. Burada Ruslar ölüyor, biz bu bizim Amerika'nın parasını harcadığımız en iyi yer burası. Yani Rusların ölmesine parayı harcıyoruz, iyi oluyor gibi. Tabii Rusya ayağa kalktı bunun üzerine. Sonra gerçek video yayınlandı. Meğersem kırpılarak yapılmış bir video yayınmış. Yani paramızı iyi yere harcıyoruz lafıyla e, Ruslar burada ölüyor lafının birbiriyle bağlantılı olmadığı ortaya çıktı ama bu arada Rusya yakalama emri çıkarttı Amerikalı senatör için. Bence o yakalama emri pek öyle o lafla bağlantılı değil. Amerikalı'nın bir cumhuriyetçi olarak Kiev'e gelip gövde gösterisi yapmasına karşı duyulan bir e, şiddetli tepki. Gördüğüm kadarıyla artık zamanı sayıyoruz Ukrayna'da. Hoşça kalın.